Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda şimdi bugün bizim kadın doğum hastalıkları stajının sözlü günü, sözlü sınav olacağız. Ve ben bu sözlü anı çekmek istedim. Şu an sınavın olacağı yerdeyiz. Şöyle. Bizim bulunduğumuz kat, hocaların odalarının bulunduğu kat. O yüzden odalarda birebir sınava girerek sınav olacağız. Aynı zamanda burada bir de kantin var, arkamda görmüş olduğunuz. Kantine yayılmış bir şekilde sıramızı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlarım toplamaya başlar, onları da çekeceğim.
Hani serviks dilatasyonu olacak, sıklaşacak bunlar. Aynen. Ondan sonra fetüs sürekli dışarı atılacak. Interspinal. Bu da 10. Ondan sonra
Betül, günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Ya iyiyim vallahi. Son tekrarlar, çalışmalar artık. Olduğu kadar bakalım. Hallederiz umarım ya. Hocalar iyi davranır umarım.
Ya inşallah.
Bakalım.
<laughs> Yaparız. Ben seni çok tutmayayım, okumaya devam et.
Tamamdır.
Ben yine döneceğim buraya.
Tamamdır. İyi çalışmalar sana da.
Tamam. Eray izole bir şekilde burada oturmuş <laughs> çalışıyor.
Yarım saat sonra konuşabilir miyiz?
Evet.
Git ders çalış artık.
Tamam mı? Bak şimdi bunlar tamam mı?
Artmış karaciğer enzimleri, elevated liver enzimleri.
Tamam, artmış karaciğer enzimleri ve düşük trombositopeni.
Aynen. Trombositopeni.
Bedri günaydın. Çalıştın mı?
Günaydın Bilge. Ya elimden geleni yaptım da işte bu sözlü işleri birazcık kısmet işi. Hoca hangisine sorarsa, hoca seni severse falan.
Evet. Doğaç, çalıştın mı?
Evet.
<laughs> Sokak röportajı.
Ama emin değilim.
Az önce çalışmadım diye ağlıyordun ya.
Burada kürtaj
Ayıp, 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 ayıp ya.
Az önce çalışmadım diyordun.
Hayır, şimdi çalışmadım desem insanlar diyecek ki bu da yalan söylüyor, çalıştı falan. Bugün kadın doğum stajının sözlü sınavı günündeyiz. 6 farklı hocamız var ve hepsine gireceğiz sözlü sorusuna. Hepsinden birer soru ya da ikişer soru alacağız. Sonra puanların ortalamasını alacaklar. İnşallah 60'ı geçmemiz gerekiyor ama bakalım.
Evet, az önce boştu burası, bayağı doldu. Arkadaşlarım geldi ve böyle burada.
Ben de boş diye bize de sandım.
<laughs> Hayır, size niye boştu diyeyim. Günaydın Hakan. Hakan, sen neden en son geldin?
Günaydın.
Örnek öğrenci. <laughs>
Niye en son geldim? Herhalde ev yakın biraz diye ondan mı en son geldim artık bilmiyorum.
He, olabilir.
İnsan öyle olur ya, yakın olunca daha erken gider.
Evet, nasılsın, nasıl gidiyor?
Aa, iyi ya, ne olsun işte. Geldik. Uğraşıyoruz yine her zamanki gibi buralardayız.
Evet, bu arada
İnşallah son büyük stajı da bitireceğiz.
İnşallah.
Bakalım. Hayırlısı, sözlüyle başladık.
Bu arada Hakan'ı tanıyorsunuz. Hakan'la benim bir videom vardı.
<laughs>
<laughs> Orada evet.
Bakalım nasıl olacak. Bu videoda inşallah tutar. <laughs> Bugün aksiyonlu bir gün yani, karışık bir gün.
Tamam. Evet, çok stresli ve ben bir de böyle stresli anda çekiyorum ya, insanlar bana biz ne yapıyoruz, bu ne yapıyor, saçma sapan diyorlar diye.
Stresli. Herkes gergin değil mi? <laughs> Neden mikrofon uzatıyorsun bize bu saatte diye zaten herkes gergin. Hayırlısı olsun.
Abi doğru söylüyor.
Herkese başarılar diliyoruz. Bakalım.
Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah bitecek hayırlısıyla.
Ne dedi az önce bu?
Doğru söylüyor.
Gel buraya, seni de çekeceğim.
Beni çekmeyin bu arada.
Mikrofonlarımızı Yasin Bey'e uzatıyoruz.
Ama karanlık çıkıyor, dur. Yasin dur.
Arkadaşlar Bilge'den sıkıldık artık. Yani ders çalışıyoruz, geliyor başımıza. Diyor vlog çekeceğim diyor, takipçilerimi göstereceğim falan. Yeter ya. İnsanlar burada canavle ders çalışıyor. Ayıp yani bu yapılanlar. Neyse hoca geliyor.
Gebe geliyor, ölüyor. İşte neden ölebilir? AOB anlatıyorsun işte ondan bundan sonra acil obstetrik bakım işte ilkelerini sordu. Neden var? Anne ölümleri engellenebilir mi? Ama bir şey diyeyim mi? O kadar gerildim ki.
Bir anda şaka.
Diyorum ki hocam özür dilerim, Bülent Hoca bekliyor. Diyor ki, otur.
Mesut Hoca'yı sal zaten.
Çekiyor musun?
Teşekkür ederim.
Rümeys sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım, sözle hazırlanıyoruz. Heyecanlıyız. Olsun. Güzeldir. Öyle işte.
Bilge hocalar mı çağıracak yoksa?
Bilmiyorum.
Geçen grupların böyle 4.30-5'e kadar sürmüş diyorlar. Doğru mu?
Ya bir şey değil mi? Hoca bir kısmını ertesi gün yapmış.
Keşke öyle yapsa ya, ben çalışamadım.
Bilemedim.
Okey. Tamam, sizi rahat bırakıyorum artık. Görüşürüz.
Bizim için çay çok önemli. Yani sınav olsa da çayımı içmem lazım.
Ya sen sınava gireceksin ve yaptığın şeye bak ya.
Çay daha önemli kardeşim. Sınav verilir her şekilde. Ama çay bulduğun zaman içeceksin.
Et kağıdı.
Ultrasonda da CRL'e bakıyorsun, nazal kemik varlığı bakıyorsun, bir de ense sertliğine bakıyorsun. Nukal translucency.
Bu ne? Ne bu?
Ya sen sınava geçerken uğradın mı buraya?
<laughs> Bir stajdan daha kalırken. Ne bu? Ne desin?
Bu işte ikili testi yaptığın şeyler.
Ha tamam. İkili testte yaptığımız şeyler. Dörtte de şey yapıyorsun değil mi? Beta HCG, serbest inhibin, estradiol.
Serbest inhibin ne lan?
Serbest inhibin yapıyorsun yani. Oğlum ben papayı karıştırıyorum.
Ya bir şey diyeceğim, eline yaz bari.
Ya şu tuvalet kağıdına yaz ya.
Oğlum ben eve gidip uyuyacağım, çağırmasın beni sonra bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Çağırmaz çağırmaz.
İkide olan şeyler dörtte de olması gerekmiyor mu? Sonuçta iki ya. İki tane daha eklenmiş.
Hayır oğlum, bunlar farklı şeyler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kadın doğumdan da kalma challenge. Böyle yapıyoruz. Şuna çeksene. Çek çek şunu.
Neyse ben de
Kurabiye getirmişler.
Hadi seni kırmayayım madem.
Sen de al Emre'ciğim.
3 gündür yemek yemediğim için.
Sen hakikaten hiç uyumadın mı?
Bak zaten.
72 saattir uyumadım. Arada bir iki saatlik kestirmeler oldu. Ama bu süreç böyle arkadaşlar. Tıpa gelirseniz aklınızda bulunsun. <laughs> Ders anlatıyorum. Son için uyumuyorsunuz stajlarda. Eğer çalışırsanız <laughs> son için uyuyabilirsiniz. Biz günü güne çalıştığımız için.
Evet, Sevgi'yi buldum şimdi. O da çalışıyordu. Herkes çalışıyor. Ben etrafta geziniyorum. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Bu her stajda olan şeylerden biri zaten.
İnşallah kalmam. Nasıl gidiyor Sevgi?
Yani sene sonu stajı olduğu için tabii artık yorulduk. Çalışmak da zor geliyor. Bakalım inşallah geçeriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Son demleri yaşıyoruz.
Aynen. O zaman ben seni rahat bırakayım.
Tamam.
Ve dolanmaya devam edeyim.
<laughs> Kolay gelsin sana.
Başarılar.
Ektopik gebelik nedeni derken.
Anatomik anomaliler.
STD kullanımı aynen önceki geçirilmiş zaten.
Daha önce gebelik öyküsü.
Bunun hepsini
<laughs> Evet tamam. Her şey
Pelvik enflamatuar hastalık. Pelvik cerrahi
Uterin.
Evet, içeriden çıkan arkadaşlar soruları söyledikçe hiçbir şey hatırlamadığımı fark ediyorum ve stres oldum ben de. Evet. Öyle bir şeydi. Spin, oksitosin.
Ney?
Bence bir şey diyeyim, onu kasmak için sormuş.
Sana onu mu sordu?
Ben anlamıyorum şu an ne konuşuluyor abi burada?
Şaka
Önce oksitosin.
Ya zorlamak için yaptı bence o diğer gruba. Gel Samet
Lan buna sormuş buna.
Aa! Oha! Ben ne bileyim o kadar zorlamaz diye düşünmüştüm.
Önce şey dedi. Bayağı böyle bir hikaye anlattı.
Gel
26 yaşında.
Piyasa ismi mi sordu? Neymiş?
Bilmiyorum ki. İki gravide, bir parite, servikale çıktık 5 santim. Oksitosin verme ihtiyacı hissedin.
Google'a yazsana.
Ya pisin, ay pislik ne ya?
Bak Mesut Hoca bir sonraki grup gelsin diyor.
Spitan gibi bir şey.
Çok şey yapmıyor ama.
Kaç verdi?
56 aldım.
Loşi rubra, loşi seroza, loşi alba.
56'ya şu an çok seviniyoruz.
Bence de 56.
Kesinlikle. Buna da şükür abi.
Acayip iyi.
Başta 51 verdi de.
Bak endometriyal biyopsi indikasyonları.
Nasıl 56'ya yükseltti?
Hocam,
Başarısını anlat.
Hocam dedim.
Hocam Ahmet abinin selamı var.
Biraz dedim heyecan yaptım dedim. Hani böyle puan alabileceğim bir yer varsa tekrar sorar mısınız dedim. Bir yer sordu. Sonra işte bir şeyler yaptım, ıvır zıvır ettim. Hoca işte şunu şöyle düşün, bunu böyle düşün dedi. Bir şey söyledim, tamam dedi. Öyle 56 yaptı yani.
Ay bir tane daha geliyor.
Postmenopozal 5.
Kimden?
Bülent Hoca'dan 100 aldım.
Ne çıktı?
Xavier sendromunu sordu. Direkt hikaye olgu verdi. Olgusunu verdi. Tak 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 tak.
Alacağım puanın 3'te 1'ini bitirmişsin.
Ama nerede 100 verdi biliyor musun? Şurada 100 verdi. Neden oluyor dedi. SRY gen defekti oluyor dedim. Y kromozomu üzerinde orada 100 verdi. Yoksa bir şeyler daha sormaya devam edecekti bana.
Şimdi bir saat önce beni başından kovduğun için pişman mısın?
Gel konuşalım.
Değdi mi buna bak 100 aldım işte.
Bir şey diyeceğim, çok çalıştım, çok çalıştım. Gözlerim acıyor artık. Şimdi kime giriyoruz? Hadi girelim bitsin. 26 yaşında, 37 hafta gebe geliyor. Ama X geliyor. İşte ne X geldi? Neden kaynaklı olabilir? O maternal anne ölüm sebepleri var. Onları saydım. Hepsini de sayamadım çünkü doğum da yapmamış ya. Orada mesela zorlu doğum ve şey var. Düşük bir şey var. Sağlıksız, evet. Kaç verdi, bana verdiğini söylemedi ama ben belki 50-60 almışımdır. Yani öndeyim ama 100 aldığım için.
Demiş çünkü sabah yazılı var.
Çocuklar gibi şenim.
Allah'ım nasip et ya.
Kanka en kolayı geldi bana bu.
Ya 100 almam lazım. Yoksa diğerlerinden 20 aldım arkadaşlar. Biz arası 54 santim makrozomi.
Keşke maskemiz olmasaydı.
Evet ama arada böyle inip yüzünü gösterebilirsin.
Ha?
Çoğul gebelik.
Söylüyor mu?
Değil mi? Olabilir.
Söyle.
54 sen dedin ya oğlum bana bunları.
Ama söyleyeyim arkadaşlar, ikizler erkeği uzak durun.
Çoğul gebelik, mol gebelik, polihidramnios.
Bir de Karadenizli. Yani hiç çekilmez, hiç. Hocayı arasam kızar mı?
Evet. Aramasam
Bence bir mesaj at ya.
Attı,
Diğer grup attı mı?
Artık kapatabilirim.
X, Y.
Anne ölüm nedenleri ne?
İşte
Ama
Doğum kötü
yani kanama, enfeksiyon kötü doğum ne ya?
olduğu için
Distos.
Hiç bilmiyorum.
HIV pozitifliği. Ondan sonra Galaktozemili bebek.
Galaktozemi. Pediatrına bak. Abi pediatri hatırlıyoruz, bunu hatırlamıyoruz ya.
Hepatit B falan olur mu?
Hepatit B olur ama bebeğe immünoglobulin verildiyse emzirebilir ama verilmediyse emziremez.
Tamam.
Bir de bir enfeksiyon daha vardı. HIV, hepatit, tüberküloz, aktif tüberküloz.
Ama ondan şeyden dolayı solunumsal kaynaklı.
Aktif tüberküloz. Hayır olsun.
Yapabiliyor.
Aktif tüberküloz var, kesin var.
Aktif
Tüberküloz, HIV, B, galaktozemi.
Galaktozemi.
Sizin grup Mesut Hoca şimdi yoksa
Bir de meme kanseri, meme kanseri emziremiyorsun.
Ben bilmiyorum ki. Halim.
Ha, aynen.
Arkadaşlar bir hoca böyle hem çalışalım girelim lütfen.
Ben böyle yaptım. Hocam benden sonra kim var ya çağırayım dedim. Bakma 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 diye kapattı. Ama yanlışlıkla baktım. Hocam yanlışlıkla baktım.
Ha, sen... Yasin ne yaptın?
Ne yaptın abi?
Androjen çok...
Vallahi şansıma iyi yırttım.
Ya oha ya.
Lahusa izlem saatlerini sordu, sıklıklarını sordu. Ondan sonra doğumdan sonra nerede bakarsın dedi. İlk dedim doğumhanede, sonra birlik halkı
Ama hep çıkmış da işte hiç.
Aynen. Neden peki ilk doğumhanede bakarsın dedi. Dedim işte kanama olabilir, atoni olabilir vesaire vesaire. Öyle o kadar.
Kaç verdi? Söyle mi?
Forceps endikasyonları distosi sonucu fetal maternal problemler.
En kötü 80 vermiştir, 100 de almış olabilirim yani.
Onları sordu işte. Onları söyledim. Vakayı sordu. Testosteron salgılayan over tümörüydü vaka. Onun bulgularını verdi. İşte normal adetleri varmış. 17 yaşında. Pardon, 15 yaşında. Normal adetleri var. Son bir sene içinde orta derece hirşutizmi başlamış bir anda. Hızla artmış. Testosterona bakmışlar. Yüksek. Ultrasonda da kitle görülmüş. Adneksel kitle. Testosteron salgılayan over tümörü.
Ultrason bulmuşlar.
Onlar işte onlar tanı kriterleri. Bir de tanımı var. Tanımı da şey, anormal trofoblastik invazyona bağlı plasental damarlarda spiral şekilli ve dağ oluşması. Plasental damar.
Şimdi ilk hocama gireceğim.
Üç tane şey.
Gireceğiz daha doğrusu benim grubum.
Yardımcı oluyor.
Abi 100 olarak başlayayım ya.
İşte Eren'le başlayalım.
Ben gireyim mi?
İlk sen mi girmek istiyorsun? Gir ya.
Arkadaşlar ilk girmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya
Bazen böyle şeyler olur. Önemli değil arkadaş. Önemli olan insan iç huzurunun olmasıdır. Hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Ne sordu
Kanka, randomize kontrolü çalışma sıralamasını sordu ilk üçü.
İlk üçü.
100, 100 daha kaç yüz eder? 200.
Sorumu mu anlatayım? Soru?
Evet, nasıl geçti? İlk hocaya sen girdin ya.
Ha, evet güzel geçti. Ben çok korkuyordum ama kolay soru geldi. 100 aldım. Ama 5 soru yani aynı konudan 5 soru sordu. İşte bir vaka var mesela şu oldu bu oldu devam ettirdi. Ama yani rahattı hoca çok yardımcı oluyor. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Hiç girmedim. Hiç girmedim. O yüzden çok korkuyorum. Benim şansım var ya kesin çok kötü sorular gelecek. Ve
Normal evsel
Normal evsel.
Kaç?
100 lira herhalde ya. O GTT falan.
Ben gidiyorum şimdi, al.
Eren önce anlayışlı. Evet Bilge Hanım hoş geldiniz.
Gravidarum çıktı, kameraya yapışmıyor.
Pardon.
Hiperemesis gravidarum çıktı, 100 aldım. <laughs> İlk defa bir sözlüden 100 aldım ya. Çok. Hiperemesis gravidarum.
Efendim bu başarınızı neye borçlusunuz?
Neye borçluyum? Başarımı... Ya Bedri böyle sorular sorma.
Abi zor işmiş bu ya.
Değil mi?
Zor işmiş. Hangisine baksam bilemedim.
Komik değil miydi ya?
Biraz da normal bir şeyler konuşuyor.
Tam normal
Kim anlattı sana?
Sen kaç aldın?
Normal konuştuklarımızı çekiyoruz zaten.
Tamam. Ama kaç aldın onu söylesene. Aa ne sordu? Ne sordu?
Hiperemesis gravidarum.
Ulan ballı ya. Çıkmışa baktın girdin hemen. Bana da o sormuştu ama ben kimseden bilmiyordum ama çıkmış olduğunu. Ben direkt kafamdan söyledim hepsini. 90 aldım bu arada. Totalde bir o septat uterus resmi vardı. Bu ne dedi? Septat uterus dedim.
Çıkmış bakmış çıkmış işte.
Çıkmış değildi bu ya.
Çıkmıştı bayağı.
Sonra kaçıncı klas dedi onu bilemedim.
Mesut Hoca mı boş?
Ondan sonra tedavide ne yaparsın dedi. Bir de obstetrik komplikasyonlar nelerdir dedi. İşte dedim preterm eylem dedim. Abortus dedim.
Tamam yeter bu kadar. Çok ayrıntı verdim.
Öyle. 90 aldım.
Kimse hatırlamıyor beni ya.
Bu kadar.
Mert nasılsın?
Uykusuzum ama işte her zamanki gibi bir staj sınavının sonuna geldik.
Stajı sevdin mi peki?
Staj güzel. Konuları güzel de sınavlarını bilmiyorum, daha oluyoruz.
Bu zamana kadar kaç hocaya girdin?
3 hocaya girdim.
Nasıl geçti?
Mesut Hoca kötü geçti. Bülent Hoca orta şeker, Eren Hoca 100.
Vay.
Şans biraz da ya. Bildiğin yerden gelmesi lazım. Bildiğin yerden gelirse yapıyorsun. Gelmezse kalıyorsun. İnşallah şey gelir. Önlük çıkarma giyme. Ömge egöm. O sıranın gelmesini bekledim, gelmedi. Yeter bu kadar. Ben utangaç biriyim.
Bak 8 konusu var. Konu adlarını aklınıza getirin, tamam mı? Konu adlarını aklınıza getirirseniz soruyu nereden çıktığını ve o slayttaki şeyleri hatırlayabilirsiniz.
Sen biliyorsun bu işi ya.
Ben tıp tarihi kitabını yazdım.
Kitap yazmış. <laughs> Neyse şimdi çok gülmeyeyim. Ağlamak istemiyorum sonra. Niye öyle bakıyorsun ya? Aa.
Şeker atalım mı ya?
Benim dursun. Alamadım ama. Olsun.
Arkadaşlar sezaryen endikasyonlarını bilin lütfen.
Evet, bir de abortus etiyolojisini bilin. İki madde söyledim ve hoca dedi ki sen biliyorsun, çıkabilirsin.
Aynen, diğer sorum şeydi, diğer sorum işte preeklampsiydi. Tedavi işte doğurtalım mı falan onları sordum. O şekilde onu yaptım.
Ben de kadar molding. Ama molding onun uyumu değil mi? Çıktığında
Molding niye biliyorsun? Molding
Kraniotabes dedik geçti. O bir tek onu bilemedim.
Kadın doğum. Kadın doğumda geçmedik.
Sonrasında da şey sordu.
Arttığı durumlarda, BOS basıncının arttığı durumlarda bombeleşir, azaldığı durumlarda çöker dedim.
Internal biliyor
O da tamam oldu, tamam oldu, bitti.
Hadi öptük. Ne kaldı senin?
Hakan ben seni geçtim.
Nerede
Şu an bütün hocalardan 100 100 100 gidiyorum.
Ay maşallah, hadi bakalım.
Ama iki hocaya giririz.
Niye Servet Hoca'ya da
Neden dalga geçiyorsun? Ben 100 aldım ben. Kolay mı? Ya,
Bakalım Servet Hoca bana kaç verecek ya?
Ben Bak bir tane doktor, bak tıp fıkrası geliyor.
Bana 80.
Bir tane doktor
İzleyicilerin gülmeyecek ama neyse.
klinik açmış. Demiş ki işte tedavi edemeyeceğim hastalık yok. Tedavi edemeyeceğim hastalığı da 10 katı fiyatını veriyorum demiş. Bir tane adam da bunu kafaya takmış. Demiş ki ben bu doktora giderim, dolandırırım, parasını alırım demiş.
Teşekkürler bu uykumuzu getiren fıkran için.
Sonra tekrar gelmiş demiş ki
Mizahşör kardeşim.
Mizahşör. Bu kadardı. Teşekkür ederim.
Samet gidiyor musun?
Gidiyorum. Ve
Kaç aldın?
Bir 350-360'ım var gibi duruyor şu an.
Ezik. Ben 500 aldım.
Sonra nasıl almış?
Nasıl?
Bileğimin hakkıyla aldım. Çat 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 cevapladım. Hoca dedi ki sen biliyorsun zaten dedi. Çalışmışsın belli dedi. Ama yine de cevap ver dedi. Cevap verdim, yapıştırdım.
Servet hocam dedi bunu sana.
Evet.
Bana ne dedi?
Ne dedi?
Çıkabilirsin dedi. <laughs>
İşte aradaki farkı görüyorsunuz. Sözümüz bizim bugün bitti. Bu arada Halim'i görüyorsunuz. Halim'i ben bugün hiç çekmedim çünkü denk gelmedik.
Denk geldik de takmadı beni. Hı hı.
Asıl sen benim bir şey diyeceğim. Bir göz göze gelsek ben yanına gidecektim ama ben yokmuşum gibi başka taraflara baktı. Ben dedim ki,
Hep ne yapıyorsun diye sordum sana.
Hayır, şu an şaka yapıyorsun.
Ne yapıyorsun? Evet, hep ne yapıyorsun? Şurada oturuyordun, şey yapıyordun.
TikTok videosu mu çekiyorsunuz arkadaşlar?
Sözlülerim çok iyi geçti.
Sözden sonra kafalar pırıl pırıl.
Bunu koyma lütfen, bak beni rezil edersin.
Bu arada ben çok üzüldüm şu an böyle söylemene. Ben vallahi billahi gözünü kaçırdığını falan gördüm.
Ne?
Dedim ki herhalde görüp de beni çekmesin diye yapıyor dedim.
Oh.
Keşke çekseydim.
Hayır ya.
Neyse şu an telafi ediyoruz.
Hı hı.
Hepsi güzeldi.
Hepsi güzeldi var ya. Yani Leopold çekmek, o en kıdemli de Leopold çekmek müthiş.
Evet.
İsim vermek istemiyorum.
Biz anladık.
<laughs> Evet.
Herkes anladı şu an. Ben 500 aldım biliyor musun?
Başka? Ben 500 alabilir. Ben ciddi ciddi 500 alabilirim.
Torpille aldı.
Torpil falan değil. Şu an kötü etkileme, lekeleme.
Başkanlık kontenjanı.
Başkanlık kontenjanı da değil. Bileğimin hakkıyla yaptım.
Hı hı.
Gerçekten yapınca böyle oluyor ya.
Hı hı.
Neden böyle?
Eminim öyle de.
Yok.
Yasin.
Ben bundan daha çok biliyordum. Ama böyle oldu, ne yapalım.
Bugünü biz böyle kapatıyoruz. Yarın yazılı sınavımız var. Şimdi eve gideceğiz.
Evet.
Ona çalışır mıyız bilmiyorum.
Çalışacağız tabii ki de.
Ya ben çalışmam diye düşünüyordum ama bir hoca yarına bıraktı sözlüğü. İşi varmış.
500 almışsın zaten bugünkünden. Yarın şey yapmana, sözlü çalışmana gerek yok.
Zaten 500 aldım. Aynen. 6 hocadan girdiğimiz için puan 6'ya bölünüyor. O işte sözlü puanımız oluyor bizim. O şekilde.
Evet.
Evet, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz. <laughs> Ne diyeceğim?
Görüşürüz Salim. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet, şimdi artık ben de çıkartıyorum üstümü. Çok sıcak burası. Hava 30 derece, burası 45 falan yani. Öyle. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. <laughs> Gülmeyin. Ya neden gülüyorsunuz? Allah aşkına. Şu tipler benimle şu an alay ediyorlar. Evet, görüşmek üzere.